Pam pa pam pa pam pa pam pa pam pa pam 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 para pa pa pam pa pam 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 param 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 pa pam pa pam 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 para pa pam pa pam. Uçurumun kenarında yıkık bir ülkeydin. Beş parçaya Sevir'le bölünen bir devlettin. Kadını erkeği askeri kurtuluşa omuz verdi. Yetmiş iki millet tek yürekle yedi düveli yendi. Gördesteli Makbule ve nice kahramanlar. Kapitülasyonlara son verip taht kavgası yıkanlar. Kurtarıcı bekleme, inatla büyük taarruz başlat. İstibdata meydan oku, vatanı sen kurtar. Cumhuriyet değerlidir, Atatürk'ün kıymetini bil. Kadın erkek eşittir, kanun buna kafirdir. Boyun eğme, boyun eğme. Kuvayi Milliye'yi desteklemeyene efendim deme. Boyun eğme, boyun eğme. Kuvayi Milliye'yi desteklemeyene efendim deme. Cumhuriyetin yüzüncü yaşında bu senin eserin, gurur duy. Korkma sakın gençlik, Cumhuriyetin seninle. Korkma sakın gençlik, Cumhuriyetin seninle.